Okul öncesi eğitim programında yer alan etkinlikleri bir önceki dersimizde tamamladık. Burada okul öncesi eğitim ortamları üzerinde duracağız. Öğrenme merkezleri günlük eğitim akışında yer alan etkinliklerden kazanım ve göstergeler doğrultusunda seçilmiş, farklı materyalleri barındıran, birbirlerinden dolap, pano, farklı materyallerle veya halılarla ayrılmış oyun alanlarıdır. Önemli olan çocuğun hangi merkezin nerede olduğunu, hangi materyallerin kullanıldığını bilmesidir. Okul öncesi eğitim kurumlarında bulunması gereken merkezler blok merkezi, kitap merkezi, müzik merkezi, sanat merkezi, fen ve dramatik oyun merkezidir. Ayrıca geçici ilgi merkezi de öğretmen çocukların ihtiyaçları, ilgileri doğrultusunda hazırlayabilir. Daha önce bu merkezlere ilaveten kukla ve eğitici oyuncak köşemiz veya merkezimiz bulunmaktaydı. Şimdi artık 6 merkezle sınırlandırılmış durumda. Öğrenme merkezleri çocukların kendilerini en iyi ifade edebildikleri, öğretmenin çocukları en iyi gözlemleyebildiği ve onlar hakkında fikir edinebildiği, kimin neye ilgisinin daha çok olduğunu keşfedebilmesi açısından son, son derece önemli bir eğitim zamanlamasıdır arkadaşlar. Burada çocuğun karar alma, sorumluluk becerisini pekiştirmek, seçim yapma, yaptığı seçimde uyma, bir şeyler hakkında karar verebilme ve aldığı kararı sonuna kadar götürebilmesi açısından son derece önemli ve çocuğun yaparak, yaşayarak öğrenmesini sağlayan etkinliklerimizdir. Dramatik oyun merkezi dediğimizde okul öncesi çocukların bir olayı canlandırma ve taklit yoluyla cinsiyet rollerini, sosyal ilişkileri öğrendikleri oyun alanıdır. Daha önce evcilik köşesi olarak adlandırdığımız köşe dramatik oyun merkezi içerisinde yer almaktadır. Yine kukla ve kukla eğitici oyuncak dramatik oyun merkezi içerisinde yer alan ve birleştirilmiş diğer merkezlerdendir. Buradaki önemli olan çocuğun cinsiyetine ait özellikleri, toplumsal rollerini ve kuralları öğrenecek oyunlar şeklinde planlanmasıdır. Çocuklara kostümler sunulabilir. Sunulan kostümlerle kostüme ilişkin rollere girip canlandırması istenebilir. Burada sosyal, duygusal ve bilişsel gelişimlerine desteklenmesi amacıyla bir evde bulunabilecek işte banyo, mutfak, yatak odası, oturma odası gibi ortamlara ait her türden eşyanın çocuk boyuna uygun ve mümkünse doğal malzemelerden yapılmış örnekleri sunulabilir, yer alabilir burada. Kostümler dedik yer alabilir. Mutfakla ilgili her türlü malzeme olabilir. Ayakkabılar, çantalar, şapkalar bu yine merkezde bulundurulabilecek materyallerdendir. Burada önemli olan ses ve gürültülü bir alan olduğu için ses ve gürültü olmayan merkezlerin mümkün olduğunca uzağında yer alması. Yani bir kitap, bir fen merkezi gibi merkezlerden daha uzağa bu merkezin planlanması ve kurulması gerekmektedir. Blok merkezi çocukların başta motor becerileri olmak üzere sayma, sınıflama, sıralama becerilerini destekleyen türde oyunlara yer verilen özellikle yapı inşa oyunlarıdır. Değişik boy ve şekillerde tahta bloklar bulunmalıdır. Bloklar raflarda da yerde muhafaza edilebilir ama önemli olan çocuğun ulaşabileceği, ulaştığında da düşüp ona zarar vermeyecek şekilde düzenlenmesi ve kurulması gerekir. Her 20 çocuklu bir sınıfta en az 400 kadar blok bulundurulması daha çok tercihimizdir. Ve zeminin ne halıyla kaplanması gürültünün azaltılması açısından da önemli. Yapı ve inşa yapacaklar için çocukların aslında küçük mimarlar olarak düşündüğümüzde onlara vereceğimiz yönergelerle ufak tefek şeylerin nasıl planlanıp planlanan şeyin ise nasıl hayata geçirdiklerini görmeleri açısından da desteklenen bir merkezdir. İyi bir şekilde kullanılabilmesi için blok merkezinin halıyla kaplanması, rafların olması ama bu rafların yerde mümkün olduğunca düşüp çocuğa zarar vermeyecek şekilde olması ve her çocuğun ulaşabileceği bir şekilde olması son derece önemli. Raflar farklı şekillerde blokların resimleriyle etiketlenmeli ve böylece çocuklar blokları düzenli bir şekilde yerleştirebilmeleri gerekir. Sadece bloklar değil, kendimiz de evimizde atılacak kutuları kaplayabiliriz veya bunları çocuklarla birlikte kaplayabiliriz. Çemberler olabilir. Legolar da yine bu merkezde alınabilecek bloklar anlamına gelebilmektedir. Müzik merkezi, okul öncesi eğitim kurumlarında müzik için ayrılan ortam mümkün olduğu kadar sesten ve trafikten uzak olmalı. Mümkünse dışarıya ses geçirmeyecek şekilde izole edilmelidir. Ortam rahat edilebilecek kadar geniş olmalı. Bu merkezde mümkün olduğunca müzik aletlerinin işte gitar, saz, darbuka, zil, tef, marakaslar, mümkünse okulun bütçesi veya bulunduğu yere göre piyano. Yani çocukların müzik aletlerinin görebilecekleri, ulaşabilecekleri, onlarla rahat bir şekilde çalışabilecekleri bir şekilde hazırlanmış olması gerekiyor. Müzik merkezi çocuğun hem estetik duygusunun geliştirilmesi hem müziğe olan yatkınlığının varsa eğer tespit edilmesi ve o yönde desteklenmesi açısından önemli. Bu merkezde yine çocukların nota bilgisi, nota derken tabii ki oturup işte do, re, mi, fa çalışmalarından ziyade nota nedir, neyi ifade eder? Hangi müzik aletlerimiz var? Bunlarla nasıl ritim tutulabilir? Müzik aletlerinin yanında tabii ki farklı sesleri çıkarılabilecek, kendimizin de şişeler içerisinde farklı düzeyde su koyduğumuzda onların incelenmesi, onlarla ilgili yapılan çalışmalarda yer alabilir. Fen merkezi, bu merkez çocukların duyuları aracılığıyla dünyayı keşfetmelerini sağlar. Bu nedenle fen merkezinde bulunacak materyallerin gerçek ve gerçeğe yakın olması son derece önemlidir. Önemli merkezlerimizden bir tanesidir. Deney ve gözlem yaptıkları, bitki yetiştirdikleri, hayvan besledikleri, çocukların araştırmalar yaptıkları, meraklarını giderdikleri bir merkez olması nedeniyle bütün gürültülü merkezlerden daha uzak, ışık alan, havadar bir yer olması tercih edilmelidir. Çünkü havadar ve ışık alması bitki yetiştirmede, hayvan beslemede de son derece önemlidir. Çocukların buradaki materyallere istedikleri zaman ulaşabilmeleri önemli. Büyüteçler kullanabiliriz burada. Haritalar kullanabiliriz. Grafiklere yer verebiliriz. Koleksiyonlara yer verebiliriz bu merkezimizde.
Kitap merkezi çocukların okumaya ve öğrenmeye karşı olumlu tutum oluşturmalarına imkan veren bir alan. Sessiz etkinlik alanı olduğu için blog, dramatik oyun, müzik gibi merkezlerden uzağında bulundurulmalı. Ses emici panellerle kapatılmış olması ve kitapların sergilenebileceği açık raflı dolapların bulunması gerekli ve çocuklar yine kitaplara istedikleri zaman kolayca erişebilmeliler. Burada farklı boyutlarda kitaplar, farklı örneklerde kitaplar yer verilmeli. İşte roman olabilir, gazeteler, çocuk gazeteleri, çocuk dergileri, işte çocuklara yönelik hazırlanmış küçük boyda, orta boy ve daha büyük kitaplara yer verilebilir. Fakat burada önemli olan okul öncesi, özellikle hikaye kitaplarının okul öncesi dönemdeki çocuklara yönelik olması. Eğer sadece inceleme açısından kullanılacak ve öğretmen anlatmayacaksa fable'lar, masal kitapları olabilir ama öğretmen anlatacaksa asla fable'ları ve masalları tercih etmiyoruz bu merkezde. Bu merkezde sadece kitapları eline alıp okuması, görsel okuma yapması, incelemesi, yeni hikayeler oluşturması değil. Aynı zamanda varsa kitap merkezimizde, kitaplığımızda yıpranmış kitaplar, bunların tamir edilmesi de söz konusu olabilmektedir çocuklarla birlikte. Kitap merkezinin iyi bir şekilde kullanılabilmesi için küçük bir halıyla kitap rafına ve çocukların kitaplara bakarken oturacakları yumuşak oturaklarda olabilir veya minderlerle döşenmiş olması, sessiz bir yere hazırlanmış olması, kitaplık oluşturmak tabii ki uzun bir zaman alacağı için iyi planlamayla haftalık kütüphane kitaplar temin edilebilir. Ailelerden istenebilir. Çocukların birbirlerine hediye olarak kitap hediye etmeleri, bunu da yine köşemizde sergilenmesi istenebilir. Kitap merkezinin iyi bir şekilde kullanılabilmesi için. Geçici ilgi merkezleri, burada öğretmenin kazanım ve göstergeler doğrultusunda çocuğun ilgi ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla düzenlenen merkezlere biz geçici ilgi merkezleri diyoruz. Tabii ki öğrenme merkezlerimiz, kitap, blog, müzik gibi bütün öğrenme merkezlerimiz kalıcı. Buradaki materyallerimizi hepsini olduğu gibi sunmak yerine zaman zaman orada bulunan etkinlikleri de değişiklik yapmak, işte bazılarını kaldırmak, kaldırılanları bir süre sonra yeniden koyup var olanları güncellemek gibi aslında belli olan merkezlerimiz olduğu için geçici ilgi merkezleri birkaç gün veya bir hafta boyunca çocukların öğrenmelerinin ne kadar gerçekleştiği doğrultusunda kalan merkezlerdir. Burada daha çok mesleklere yönelik meslekleri tanımak amacıyla hazırlanan veya belirli gün ve haftalar doğrultusunda da yine planlanabilen geçici merkezlerdir. Buranın ne kadar süreyle kalacağı yine öğretmenin amacına ne zaman ulaştığına bağlı olarak merkez yenilenebilir ve her zaman olmak zorunda değil. Sadece ihtiyaçlarımızı göz önünde bulundurmamız önemli. Öğrenme merkezlerindeki tüm planlanırken materyallerin mümkün olduğunca güncellenmesi. Çünkü hep aynı merkezde aynı materyal kalıyorsa bir süre sonra çocuk bunun farkında olmuyor. Mesela sınıfa girdiğimizde hepimiz bir İstiklal Marşı panomuzu düşünelim veya Gençliğe Hitabe panosunu düşünelim. Sınıfa girdiğimizde her zaman olması gereken bu köşemiz nedir? Bir süre sonra hep aynı yerinde kaldığı için farkındalığımızı kaybetmemize neden olur. Dolayısıyla merkezlerde bulunan oyuncaklar da bu şekilde düşünülmeli. Sınıfa dönem başında aldığımız bu merkezler için alınan oyuncakların bir kısmı saklanıp işte 15 gün ya da 20 gün sonra var olanı toplayıp yenisini koyduğumuzda çocukların farkındalığının da artması, o merkezlerde zaman geçirmeleri, daha hevesli zaman geçirmeleri açısından önemli. Ayrıca bu merkezlerin mümkün olduğunca çocukların istedikleri zaman gidip orada çalışma yapabilecekleri şekilde planlanmış olması gerekli. Hangi merkezin hangisini ifade ettiğini belirleyen simgelerin olması. Mesela bir fen merkezinde oraya hem isminin yazılması, çocuğun görsel okuma yapması açısından hem de o merkezi temsil eden materyallerin resimlendirmesi, evcilik köşesinden, dramatik oyun merkezinden feni ayırabilmesi açısından önemli.
Dediğimiz gibi üzerinde özellikle vurgulanan şey sınıfımızda olan her şeyin çocuğun kullanımına sunulması önemli. Çocuğun rahatlıkla gidip kullanabilmesi, aktif öğrenmesinin sağlanması açısından bu merkezlerin güncellenmesi ve kullanılması gerekli. Ayrıca bu merkezlerde özellikle kız çocukları dramatik oyun, erkek çocukları ise blok merkezine yoğunlaşmaktadırlar cinsiyetlerinin özelliği nedeniyle. Öğretmenin bunlara dikkat ederek diğer öğrenme merkezlerinde çok iyi planlaması ve çocuklara oradaki materyallere de dikkat çekmesi ve gün içerisinde veya merkezlerle öğrenme süresi içerisinde öğretmenin çocukları oraya yönlendirmesi ve dikkat etmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi. Ve son olarak merkezlerle ilgili söyleyeceğim, çocukların merkezler planlanırken gelişim düzeyleri, ilgi ihtiyaçları, yaşları ve kazanım ve göstergelerde göz önünde bulundurulması gereken unsurlardan. Bugün eğitim ortamlarından öğrenme merkezlerini detaylı bir şekilde inceledik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.